Evet. İzmir'in Menderes ilçesine bağlı Kuyubükü bu bölge. Deniz kenarı hemen gördüğünüz gibi çok yakın. Denizin dibinde vahşi bir depolama alanı. Ne ararsanız var. Her türlü atık mevcut. Belli ki buraya İzmir Büyükşehir Belediyesi geliyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait çöp konteynerleri var. Çöp konteynerlerinin hemen dibinde ise işte bu gördüğünüz depolama alanı. Yani burası o kadar e, bakir bir yer ki hemen dibi de ormanlık alan. Hem sağ tarafa hem de sol tarafa baktığınız zaman ormanlık. Buradaki bu çöpün yanması demek Özdere'ye doğru ciddi bir yangın tehdidini doğurmak anlamına geliyor. Bunların derhal buradan kaldırılması ve buranın temizlenmesi ve güvenliğinin alınması gerekiyor.